Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili şimdi bir video yapacağım, bir açılım yapacağım arkadaşlar. Öncelikle kısa bir hatırlatmak istiyorum. Her hafta sonu haftalık burç yorumlarım yayında olacak. Aynı zamanda çarşamba günleri eril dişil videom yayında olacak. Cuma günleri de aklımdaki kişi açılımım videom yayında olacak. Her hafta bu şekilde rutin gidecek diyebilirim arkadaşlarım. Aynı zamanda verme alma dengesini kurmak adına lütfen videoma beğeni ve bir yorum bırakmayı unutmayınız. Benden kişisel bir danışmanlık almak istiyorsanız beni Instagram hesabım Tarot Yıldızı Gülşen hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram hesabınız yoksa bana burada görünen bir mail adresimden mail atabilirsiniz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Aynı zamanda da Ekim ayı, hala şu an Ekim ayı içerisinde olduğumuz için Ekim ayı içerisinde olan burç yorumlarımı dinlemediyseniz onun da linkini bırakacağım. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, hemen başlıyorum. Sevgili yay burçları, Kasım ayında eriliniz size ne demek ister? Aklınızdaki kişi eril size ne mesaj göndermek ister? Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Bir kopma mı yaşadınız? Bir korku yaşatmışsınız. Ama gerçekten etkilenmiş bu kopmadan. Şöyle sandalyemi biraz çekeceğim. Evet, bir de dişil mesajı alalım arkadaşlar. Evet dişiller, sizin mesajınız nedir? Yay burcu arkadaşlarım. Birlik havuzu. Ben sana kaybetme korkusu yaşattım ama yani ben de sonuçta birlikte olmak istiyorum seninle. Beraber olmak istiyorum. Bir olmak istiyorum. Eğer bir olduğumuzun farkına varırsak, yan yana bu şekilde gelirsek yüzüp bir tam bir olabiliriz. Beraber olabiliriz. Ama bunun farkına varmalıyız. Öncelikle diyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Hemen bir de aşk enerjilerine de bakalım.
Empati kur. Diyor ki beni anla. Ben biraz anlaşılmak istiyorum. Ben biraz beni anlamalısın. Benimle ilgili biraz empati kur diyor size. Bir de diyor ki ruh eşini çağırabilirsin. Yani hayatınızda biri varsa bu sizin bir ruh eşiniz olabilir. Aynı zamanda da hayatınıza bir aşk çağırmak istiyorsanız şunu niyet edin. Ben hayatıma ruh eşimi çağırıyorum diyor size ve diyor ki eski aşkları bir kenara koyun. Yeni insanlara yer açın. Demek ki o sizin bir ruh eşiniz değildi diyor sevgili arkadaşlarım. Bir de işaret kartlarını alalım. Bir kutlamanız var. Bir şeyleri kutluyorsunuz. Aynı zamanda da kendi içinize çok fazla dönmüşsünüz ve diyor ki size kendi içinize dönmeyin. Yani kutlanılması için bir şey olmasına gerek yok. Hayatı kutlayın, sağlıklı olduğunuzu düşünün, bunu kutlayın. Ve aynı zamanda da bu içine dönme vakti değil, artık içinizin bir neşeyle dolma vaktinin olduğunu söylüyor sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Yaşam amacınıza yoğunlaşın diyor. Hayatınızda bir şeyler ters gidiyorsa ya da birileriyle karşılaşıyorsanız bunlar sizin hayatınızda birer tesadüf değil arkadaşlarım. Bunlar sizin hayatınızda olması gereken gerçekler. Ama size hayat amacınız neyse ona yönelin diyor. O konuda yoğunlaşın diyor. Ne gibi bir fikriniz varsa, bir iş fikriniz varsa, bir aşk fikriniz varsa ona yoğunlaşmanızı söylüyor. Evet, bakalım enerji kartlarımız ne der? Bir fırtına uyarısı çıktı. Fırtına uyarısı bir çalkalanma, bir içinde fırtınalar kopma durumunuz var. Yani bir kaoslu bir süreç geçirebilirsiniz ama gelip geçici bir süreç diyebilirim. 7. çakra, sağlık açısından düşünürsek baş bölgenizde bir rahatsızlık, bir sağlık problemi gündeme gelebilir. Ruhsal bir sağlık da olabilir. Aynı zamanda telepatik bağlarınızın çok kuvvetli olduğu, bazı şeylerin size rüyalarınızla malum olduğu durumlar var. Rüyalarınıza dikkat edin derim. Neyin cevabını almak istiyorsanız onunla ilgili niyet edip uykuya yatın ve size bir mesaj olarak gelecek diyebilirim. Bir takdir edilmek istiyorsunuz. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben çok fazla bu hayatın dikenli yollarından geçtim. Bir ilişki olarak düşünürsek ben bu ilişkinin zor zamanlarını çok yaşadım. O yüzden ben artık bir takdiri hak etmedim mi? Ben sadece bir takdir edilmek istiyorum diyor. Aynı zamanda da bir iş hayatınız varsa bir takdir edilme, bir terfi, bir hediye alma gibi durumlarınız var arkadaşlarım. Evet, şimdi tarot kartlarımızı alalım. Enerjilerimizi öğrendiğimize göre başlıyoruz.
Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, para ikilisi çıktı. Yani paranızı tutamıyorsunuz. Yani kenara para koyamıyorsunuz. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Maddi durumunuzu biraz sanki dengelemeniz lazım, idare etmeniz lazım. Parayı hatta dengeliyorsunuz. Ucu ucuna yettiğini görüyorum. Alışveriş yaparken, para harcarken dikkat edin der. Bir baş rahibe çıktı. Yani bu baş rahibe bir annenin, bir ablanın, bir büyüğünüzün size yol yordam göstermesi ve bu insan size diyorsa hayır yapma, bekle, atağa geçme, biraz pasif kalman lazım diyorsa size diyor ki hayır, dur, bekle, yapma, birden karar verme, birden atağa geçme der baş rahibe. Yol yordam gösteren bir insandır. Yani dur bekle der size bu baş rahibe. Aynı zamanda bir ikinci kadından bahseder. Yani gizli olan bir kadın, gizli tutulan birinin gizli bir şeylerini öğrenebilirsiniz. Hayatında ikinci bir kadın olduğunu öğrenebilirsiniz. Kendi ilişkiniz için düşünmeyin. Başkalarının da hayatında aha onun hayatında bir kişi daha mı varmış gibi bir şaşıracağınız bir durum söz konusu diyebilirim. Ama size bir şey yapmak istiyor iseniz size diyor ki dur bekle, bir dur bakalım. Para kraliçesi çıkmış maddi anlamda. Güzel paranın geldiği, maddi anlamda rahat ettiğiniz, terfiler aldığınız, güzel noktalarda olduğunuzdan bahsediyor. Maddi süreciniz buradaki idare etme durumu bitiyor ve maddi anlamda güçleneceğiniz bir durum var. Aynı zamanda Oğlak, Başak ya da Boğa burcundan birinin yardımını, desteğini alabilirsiniz. Bu bir anne bile olabilir. Maddi anlamda destek çıkabilir size sevgili arkadaşlarım. Kupa onlusu çok güzel bir kart geldi. Ailevi yaşantınızda bir mutluluğun olduğu, geçmişi geçmişte bıraktı, önünüze baktığınız bir süreciniz var. Bir evli bir insan değilseniz bir yuva kurma gibi bir durumlar meydana gelebilir. Bir aşk teklifi, bir evlilik teklifi, bir beraberlik, aynı çatı altında yaşama düşüncesi, böyle bir şeyler ortaya çıkabilir. Para dokuzlu, hep paralar, paralar, paralar geldi sevgili yaylara. Para dokuzlusu, burada bakın bir ikinci kadın ihtimali çok yüksek çıktı birincisi. Para dokuzlusu da parayla tutulan, para yedirilen bir kadındır aynı zamanda. Güzelliği, görselliği, dış görünüşü çok iyi olan, kendine yatırım yapan bir kadındır. Aynı zamanda burada baş rahibe de ikinci kadından bahseder. Böyle bir haber alabilirsiniz birilerinden. Aynı zamanda başınıza bir talih kuşu konuyor diyebilirim. Hayatınıza biri dahil oluyorsa maddi anlamda güçlü ve size yardım, destek verecek bir insan diyebilirim. Aynı zamanda da paranızı biraz dış görünüşünüze harcadığınızı görüyorum.
Ay kartı var. Bu süreçten sonra sanki bir karanlık bir yola giriyorsunuz. Kabuğunuzdan ayrıldığınız ve bu yolda da kaygılarınızın, endişelerinizin olduğu bir durumunuz var. Bir konudan dolayı kaygılısınız, endişelisiniz. Bir yol var, yürümek zorundasınız siz o yolu. Yani uçarı kaçarı yok. Sonu aydınlık ama biraz size korku veriyor. Korku, endişe durumları söz konusu. Kılıç Prensi, Kova, İkizler, Terazi burcundan 0-25 yaşlarında birinin bir eğitim hayatına başlaması, bir yeni bir işe başlaması, yani yeni bir başlangıç ve mücadele etmesi gereken bir başlangıç süreci var diyebilirim. Yeni bir iş hayatına başlama, yeni bir okul hayatına başlama, yeni bir eğitim hayatına başlama durumlarınız var. Aynı zamanda önünüzde engeller varsa artık bu engeller kalkıyor der ve bir kavga bitiyor. Hali hazırda bir kavga başlıyor ve hayatınızda olan 0-25 yaşlarındaki bu arkadaş sanki biraz ergen, biraz agresif çıkışları olan bir insan diyebilirim. Biraz kavgacı da olabilir. Kupa Prensi, hep prensler prensler çıkmış. Kupa Prensi romantik bir ilişki, romantik bir teklif, yani duygusal bir teklif iş hayatı ile ilgili düşünürsek sanki bir iş hayatında kalben seveceğiniz duygusal bir bağınız oluşacağı bir iş teklifi alabilirsiniz. Aşk teklifi olursak romantik bir aşk teklifi hayatınıza dahil olabilir sevgili arkadaşlarım. Bir barışma teklifi de olabilir o. Evet, arkanızdan birileri bir iş çevirecek sevgili yay burçları. Sanki burada karda yürüyüp izini belli etmeyen bir arkadaş çıkmış. Dikkat edin derim ben. Bu gizlenen bir insanın olmasından dolayı da olabilir. Çünkü burada arkadan iş çeviren bir insan var. Bakın kimseye belli etmiyor, gizleniyor. Ve aynı zamanda maddi anlamda bir şey kaybedebilirsiniz. Maddi bir kayıp yaşayabilirsiniz. Yine bir prens çıkmış. Bu da para prensi. Yani sanki hep böyle 0-25 yaşlarında bir insanmışçasına yeni başlangıçlar, duygusal başlangıçlar, mücadeleli bir başlangıç, maddiyatla ilgili bir başlangıç, eline bir fırsat geçmesi, bir iş fırsatı sunulması, bir eğitim fırsatı sunulması durumları var arkadaşlar. Çocuğunuz olabilir, kardeşiniz olabilir. Ne niyetle baktırıyorsanız artık siz onu oraya alabilirsiniz. Kupa altılısı çıkmış. Kupa altılısı bir konuda sanki geçmişe dönüyorsunuz. Geçmişten bir tanıdığınız tekrar hayatınıza dahil olabilir. Geçmişten tanıdığınız insanlarla beraber olabilirsiniz. Aynı zamanda geçmiş henüz üstü kapanmamış, kapatılmamış bir ilişki tekrardan hayatınıza dahil olabilir. Eskiden çocukluk arkadaşınızmış ama belki de şu an bir aşkınız olabilir o insan.
Para kralı çıktı. Hep böyle insanlar var çevrenizde. Yani hep insan karakterleri çıktı, farkındaysınız. Bu da Oğlak, Başak ya da Boğa burcundan ya da değilse yükseleni bu olabilir. Burcu bu değilse nasıl bir insan? Kariyer sahibi, maddi anlamda durumu olan, size destekçi, yardımını, desteğini sunan, maddi anlamda sizi el veren, yardımcı olan bir insan hayatınıza dahil olabilir. Bu karakterde bir insanla bir aşk yaşayabilirsiniz. Hayatınızdaki insan bu olabilir. Hemen şu kartlarımı da alıyorum. Kartlar çok fazla ve çok zor tutuyorum. Düştüler şimdi de. Aslında biraz büyük yapılsa, şöyle uzuncana yapılsa sanki daha rahat tutulur. Bunlar kısa olduğu için biraz düşüyor insanın elinden. Artık böyle karıştırayım. Evet, geçmişte yaşamak. Bakın burada da geçmiş çıkmıştı. Geçmişe duyulan özlem de olabilir. Geçmişteki durumların tekrar gündeme gelmesi ve bu sizin huzurunuzu bozuyor açıkçası diyebilirim. Geçmiş gündeminize geldiğinizde. Bir varoluş durumu, yani kendinizin tekrardan farkına varıyorsunuz. Yeni başlangıçlar demiştim ya. Yeniden bir başlangıcınız, yeni bir başlangıcınız var diyebilirim. Yalnızca siz dışarıdakini fark edin. Şöyle söyleyeyim, burada bir çocuk var. Dışarıdaki arkadaşları çağırıyor ama bu çocuk çıkamıyor. Yani ev hapsinde gibi, hapiste gibi bir durumlar söz konusu var. Dışarıya duyulan bir özlem, dışarıya çıkma isteği diyebilirim. Bir pusuya yatmış bir düşmanınız var ama güçlü bir düşman bu. Yani pusuda bekliyor açıkçası. Bir suçluluğunuz var. Bir konuda suçluluk duygusu içerisindesiniz. Bir hayatınızda bir şey yapmışsınız ve onunla ilgili hala onun suçluluğunun psikolojisindesiniz. Onu üzerinizden atamıyorsunuz diyebilirim. Bir değişim süreci, bir yenilenme, bir yeniden olma, yeniden var olma durumunuz var. Dediğim gibi burada da dış görünüşünüzü yeniliyorsunuz. Burada dış görünüşünüzü de yenileyebilirsiniz. Hayatınızda bir değişim söz konusu. Biraz sessiz kalmak, biraz sessiz, yalnız kalmak isteme düşünceniz var. Yani burada biraz içine çekilmişlik hissettim açıkçası. Bakın burada da farkındalık çıkmış. Yani farkına varın diyor. Yani bir şeyler yapmak istiyorsanız o gücünüzün, o yeteneğinizin farkına varın. Yeniden kendinizi yaratın. O içinizdeki gücü tekrardan çıkarın diyor.
İki tane geldi. Bakın burada da içe dönüş çıktı. Biraz içinize dönmüş, içinize kapanmış olabilirsiniz. Size diyor ki biraz daha böyle eğlenceli yönünüzü ortaya çıkarmanız, biraz gülmeniz, eğlenmeniz, biraz kahkaha atmaya ihtiyacınız var. Bu yönlerinizi tekrardan bir gözden geçirin der. Sevgili yay burçları, sizin için şimdi bir tane de dilek kartı seçeceğim. Lütfen siz dilek dileyin. Bakalım dileğinizle ilgili gelen mesaj ne olacak? Dışarıdaki ses inşallah size gelmiyordur. Evet, güç sende diyor. Gücünü ele al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Dedim ya ilk başa döndüğümüzde bir korkularınız var ama farkına var. İçindeki gücün farkına var. Güç sende, gücünü ortaya çıkar diyor sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Sizler için söyleyeceklerim bu kadar. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.